Evet, şimdi ne mi söyleyeceğim? Çok çok sevdiğim bir şarkıyı söyleyeceğim. Diğer şarkının dansları öyleydi. Daha hareketli bir şarkıya geçelim dedim. Değil mi? Cennetten çiçek mi topluyorum? Her gün kalbini yokluyorum. Ama sen başka bir kollarda. Sana sarhoş oldum yollarda. Bu kelimeyi de sevmiyorum ama olsun. Şarkının sözleri öyle. Hadi geçelim bakalım. Biraz eğlenelim. Hem sizin de moraliniz yerine gelsin. Bana abone olmanız önemli değil, benim kalbim böyle. Ben de siz de böyle kalbin çocuk gibi kalsın. Beni sevmeniz önemli değil ama benim normal halim bu. Hadi başlayalım, daha hareketli bir şarkı. Cennetten çiçek mi topluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum. Aa.
Acılara
Yürüyor korkmuyorum.
Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoş oldum yollarda. Kaybolmuş bir gençliğim vardı, alacaklıyım yıllardan. Bir başıma koyup gitme yar, önümüzde baharlar var. Aldanma geçer ayazlar. Sensiz bana dünya kapanmıyor açtığın yaralar, hesabını sorar yaradan. Acılara
Yürüyor korkmuyorum.
Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda. Kaybolmuş bir gençliğim vardı, alacaklıyım yıllardan. Acılara
Yürüyor korkmuyorum.
Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda. Kaybolmuş bir gençliğim vardı, alacaklıyım yıllardan.
Kalbim çocuk gibi kalsın. Acılara yürüyor korkmuyorum. Çocukları korumak için her şeyimi veririm.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum.
Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim vardı.
Ama sen başka bir kollarda. Hoş oldum yollarda. Kaybolmuş gençliğim
Alacaklıyım yollardan.
yollarda.
Acılara yürüyor korkmuyorum, arada bir kalbini yokluyorum.
Yok korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum.
Cennetten çiçek mi topluyorum?
Cennetten çiçek
Herkesi sen gibi kokluyorum.
sen gibi kokluyorum.
Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim vardı.
Kollarda. Hoş oldum yollarda. Olmuş bir gençliğim vardı. Alacaklıyım yollarda.
Alacaklıyım yıllardan. Yolum hem yokuş hem karanlık, derdime dert eklemeden artık. Gittiğinden beri peşimde yalnızlık. Kim dost kim düşman tanıdık, hep yalancı sözlere inandık, güvendik, olur olmadı.
Sandım. Olmadı.
Acılara yürüyor korkmuyorum, arada bir kalbini yokluyorum.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada kalbini yokluyorum.
Cennetten çiçek mi topluyorum?
Cennetten çiçek mi topluyorum.
Herkesi sen gibi kokluyorum.
Herkesi sen gibi Ama sen başka bir kollarda.
Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim vardı.
Hoş oldum yollarda. Olmuş bir gençliğim vardı.
Alacaklıyım yıllardan.
Yollarda. Bay bay, sizleri çok seviyorum.